Burada söylersen olmaz abi. Bari ne? Çaldı mı sen?
TEKDEN Denizlispor ligde geride kalan yirmi bir haftada evinde sadece bir galibiyet alırken tam on dokuz haftadır evinde maç kazanamamanın sıkıntısını yaşıyor. P T T birinci Lig'de mücadele eden TEKDEN Denizlispor son haftalarda aldığı başarısız sonuçlarla alt sıralarda kendine yer bulurken özellikle kendi evinde aldığı başarısız sonuçlar dikkat çekiyor. Ligde geride kalan yirmi bir haftada evinde on maça çıkan Yeşil Siyahlı ekip bu karşılaşmalardan sadece bir karşılaşmayı kazanabildi. Ligin ikinci haftasında evinde bin dört yüz altmış bir Trabzon'u yenen TEKDEN Denizlispor bu karşılaşmadan sonra çıktığı dokuz iç saha maçında ise dört beraberlik ve beş mağlubiyet aldı. Evinde sadece yedi puan toplayabilen Yeşil Siyahlılar attığı yedi gole karşılık yediği on yedi golle de kötü bir performans çizdi. TEKDEN Denizlispor Teknik Direktörü Özcan Bizati, iç saha maçlarından mutlaka üç puan almaları gerektiğini belirterek iç sahada şanssızlıklar yaşıyoruz. Bir türlü üç puana uzanamadık. Evimizde alacağımız üç puanlar bizi çok rahatlatacaktır. Bu hafta oynayacağımız Balıkesirspor maçından üç puanla ayrılarak bir başlangıç yapabiliriz dedi.